Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda beraberiz. Gene Samsun'dayım. Şu an enimecim fındık kırıyoruz. Semra teyzem burada. Annem var.
Bitti enişte bak.
Fethi fındık kırıyor. Aslı fındık kırıyor. Bu makine nasıl bir makinaymış böyle? Nereden aldın Aslı?
Bunu Samsun'da satıyorlar yani. Karadeniz'de her tarafta satıyorlardı. Fındık kırmak için.
Ha, çok ilginç.
Biraz kolay oluyor.
İlginçmiş gerçekten.
Ayıklamış. Evet. Daha rahat oluyor tek tek uğraşmıyorsun.
Щыт удэгъуа?
Сыпсэу, сыдэгъу. О сыдэу ущыт?
Сыдигъо укъэкӏуагъ?
Тыгъуасэ сыкъэкӏожьыгъ.
Сэ кӏэрэп сыдигъо укъэкӏожьымэ.
Тыгъуасэ сыкъэкӏожьыгъ. Ӏаджрэ сыдэсыгъ, икъун сӏуагъэ, зэ сиунэ сыкӏожьын сӏуагъэ.
Дэгъу ушӏэ
Ипэм моущтэу дэжъыехэр ӏэкӏэ ткъутэщтыгъ, джы макинэхэр къекӏыгъ, охо. Пасэ дунаим тыкъытехьагъ. Тӏэкӏу тхьай, кӏэкӏэ тыкъытехьагъ.
А, адэ гущ адэ, адэ
Нахь тытхъэжьыщтыгъ.
Sen rahat mısın öyle?
гущ адэ.
Rahat mısın sen öyle?
Гущыӏ, гущыӏ.
Rahat sıkıntı yok.
Teyzemle annem Çerkezce konuşuyor. Öbür oturanlar da birbirlerini arıyor rahat mısın diye.
Herhalde. Eniştemi rahat ettireceğim.
Vih vih demişim. Bak ben, ben de Ankara'ca konuştum.
Evet.
Неущы Нурам ядэй тыкӏон.
Тыкӏон. Тхьам ыӏомэ, тыпсэумэ тыкӏон. Тыкӏонэу тӏэкӏу тыщысын.
Sen ayıklamayı düşünmüyorsun galiba.
Tabii ki hayır.
Сыдигъо къэкӏощта Нурам Самсуным?
Неущ.
Неущ къэкӏощта?
Çok kırıyor ama ya.
Эмнери къэкӏощта?
Ya ayarlayamadık da o yüzden normalde bu kadar kırmıyor.
Къэкӏощт, къэкӏощт.
Икӏалэхэр?
Кӏалэхэри къэкӏощт.
Beceremedim. Bir daha şimdi atınca bir daha daha iyi yaparız şu anda.
Нурам инысэ тэущыт, дэгъуа?
Дэгъу, дэгъу, бо дэгъу.
Normalde çoğunu böyle anadan yedin ya.
İnşallah сэ сиащтэ дэгъу хъун.
Hmm.
İnşallah.
Mesela öyle çıkıyor işte.
Ya susun annem bir Çerkezce konuşuyor.
İnşallah. О унысэ дэгъу рэхъун, Семра.
İnşallah къызыкӏокӏэ тлъэгъущт дэгъуми дэими.
Адэ о удэгъумэ нысэри дэгъу рэхъущт, ошӏа?
Сэ сыдэгъу фэчэ нысэр дэгъу мыхъумэ сыд тшӏэщт?
О удэгъу, удэгъу. Кӏалэ Семра шхэба ори? Шхэ, шхэ.
Шхыгъэ, шхыгъэ. Икъун хэжьы тшхыгъэ.
Алахьэ ошӏэмэ шхэ, Семра. Алахьэ ошӏэмэ шхэ. Сыдэу ущыс нысэм фэда ибзыпшырэ?
Адэ сынысэба?
Нысэ ухъура?
Allah Allah.
Адэ сынысэба? Сэ нахь дэгъу нысэ щыӏа? Сэ нахь ныбжьи нысэ щыӏа?
Щыӏэп сэ.
Kapan kapatalım mı?
О унысэ дахэ. Тэущыт нысэ, дахэ.
Daha daha.
Дахэ, дахэ.
<laughs> İkimiz de aynı şekilde.
Къараданым Сыныси озгъэлъэгъущт, Къэрэдари озгъэлъэгъущт, сиуни озгъэлъэгъущт, къэткӏухьащт.
Sıka koş Semra sıka koş.
İnşallah укъэкӏон.
Tam sen sıka koş.
İnşallah. Зэ укъакӏомэ бидахьа унэ укъэкӏоищтыгъэп, зэ укъэкӏуап нахь.
Seni adıgım sıkanen.
Укъэнэщт zaten.
Karadağım sıkanen. Sıtkayış. Sıçışı.
Утхъэжьэу ущыжьы Къэрэдагъ зэ плъэгъумэ бидахьа укъэкӏоищтэп.
Aslı bacım, Aslı bacım.
Efendim Arzu bacım, Arzu bacım.
Ne güzel temizliyorsun öyle.
Öyle.
Maşallah dirgen parmaklarınla
İşte bir kere.
güzel temizliyorsun.
Öyle güzel temizlerim. Karadeniz'in fındığı güzel temizleriz.
Ben de götürürüm. Bol bol ayıklayın, temizleyin.
Tamam inşallah.
O makine güzelmiş. Arkadaşlar bu fındık makinesini ben de yeni görüyorum. Bizimkiler de çığır açmışlar.
Öyle. Fındık çok olunca Karadeniz'imizde lezzetli olunca.
Fındık, fındık. Haçen sen fındık mı temizliyorsun da?
Evet. Fındığımız güzel, insanımız güzel.
Güzeliz tabii. Biz güzel insanlarız maşallah.
Evet.
Karadenizliler. Bu makineyi bilen sevgili Karadeniz dostlarım alta yorum yapsın lütfen. Gerçekten ben ilk kez görüyorum. Bunu makinesi falan yok mudur böyle elektrikle çevirmesenize tıngırı mıngırı tıngırı mıngırı. Böyle tıngırı mıngırı tıngırı mıngırı.
Daha gelişmişleri vardır canım.
O kadarı bilmiyorum da hani.
Arkadaşlar bu fındığı kırıp hafif de dövüp sabahları dövmeyeceğiz mi?
Hayır. Hayır de bu fındığı kırıyorsun.
Hı.
Sonra fırına atıyorsun. Bir güzel ondan sonra azıcık böyle e, fırında bekletiyorsun.
Attık. Beklettik.
Ondan sonra şu kabuklarını elinle ovalayarak soyuyorsun. Sonra bunu şeyden e, ne derler?
Soyduk.
Adı aklıma gelemedi.
Rondo, blender
Rondoda blend, blender olmadı rondodan geçiriyorsun.
geçirdik.
Sonra güzelce kavanoza koyuyorsun. Ağzını güzelce sıkı sıkıya kapatıyorsun ki bozulmasın diye.
Kapattık.
Ondan sonra pastalara atıyorum. Benim gibi çikolata pudingi çok seven insanlar <laughs> pudingin içine, yaş pastaların içine, kurabiyelerin içine, her şeyin içine koyuyorsun.
Biz her şeyi seviyoruz da.
Ama gerçekten normal fındıktan daha lezzetli oluyor.
Yaş pasta yiyin mi? Yaş pasta var değil mi?
Daha güzel oluyor.
Var. Hani bizde yok yok maşallah. <laughs> Her türlü tatlı çeşidi, pasta çeşidi. Ondan sonra yemek çeşidi mevcuttur.
Yani normal bakkalda satılan ya da normal bu şekilde yemekten daha lezzetli oluyor kavurmak.
Ya biz de birazcık da biz uğraşmayı da seviyoruz. Mesela normalde şimdi bunu X biri ne uğraşacağım der. Gider sanayileşmiş bir ürün alır oturur.
Yani.
Değil mi ben? Bizim elimizde olsa biz kakaoyu da kendimiz yapacağız. <laughs> Utanmasak yumurtayı da kendimiz yumurtlayacağız.
Yet sus. Yeter. Kaldır.
Aşırı et. <laughs> <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Samsun'dan Ankara'ya ve tüm Türkiye'ye selamlar gönderiyorum. Yeni bir videomuzun sonuna geldik. İlginize, alakanıza dostlarım çok teşekkür ediyorum. Zaten ha bir de ne yapacağız bu yaz? Sizi enfes lezzetler bekleyecek. Teyzemin ha Çerkez köyüne gideceğiz.
Çerkez köyüne götüreceğim.
Teyzem size marifetlerini konuşturacağım Allah nasip ederse. Ve diyeceksiniz ki ama gerçekten teyzem de olağan dışı yetenekli yani maşallah.
Hem de ne güzel yapar Semra teyze. Evet.
Ben de ona çekmişim galiba.
Annemin kardeşi olduğu belli oluyor. Onların hepsinin sülalesinin elleri çok lezzetli oluyor.
Hakikaten ki güzel insanlarsınız siz. Alayım.
Hani biz ayrı sülale, baba sülalesi olduğumuz için.
Evet biz ayrı sülaleyiz.
Böyle kendimizi methederek oturuyor.
An
Ay niye methetmeyelim?
annemin sülalesinin kadınları gerçekten elleri çok lezzetli oluyor.
Ha bir de niye mütevazı olalım? Allah vermiş. Güzellik vermiş.
Allah vergisi değil mi?
Zeka vermiş.
Yeter.
Yetenek vermiş. Ne yapabiliriz?
Çok şükür.
Ne yapabiliriz?
Ey daha ne olsun da.
Daha ne olsun?
Aa şimdi Semra teyze. Ne getirdin Semra teyze sen?
Madımak.
Madımak getirdi.
Madımak.
He, onları falan hep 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 her şeyi göstereceğim.
Evet toplanmış. Ayıklamış.
Bizde kalın ve gerçekten daha önce niye abone olmadım diye üzüleceğiniz. Buna teminat ediyorum. Görüşmek üzere dostlarım.